Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Günaydın. on altı Aralık iki bin yirmi dört haftanın ilk işlem gününe başlayacağız. Öncelikle geçtiğimiz haftayı bir değerlendirelim isterseniz. Yayında biraz dolduktan sonra, izleyiciler geldikten sonra grafikleri de paylaşacağım. Geçtiğimiz hafta BIST yüz endeksini on bin puanın üzerinde kapatmayı başardık. on bin yüz yirmi beş puandan kapanış yaptık. Bu arada yorumlarda biraz görebiliyorum. Artık izleyiciler alıştı sanırım bana. V I O P uzmanı olduğum için, uzmanlık alanım V I O P olduğu için hisselerin BIST otuz tarafından ya da en azından BIST elli tarafında vadelisi olan sözleş-, vadeli sözleşmesi olan hisselerden, e, sorulmasını rica edeceğim. Çünkü dediğim gibi genel olarak gün içerisinde takip ettiğim uzmanlık alanım burası. Grafiği de ekrana verebiliriz. Ufak ufak başlayalım. BIST yüz grafiğimize baktığımız zaman öncelikle şöyle bir geniş pencereden değerlendirelim. Geçtiğimiz yıllardan beri sürekli olarak yukarı giden bir trendimiz var. Zaten hepimizin malumu hareketli ortalamaların sürekli olarak üstünde, e, kalabilmeyi başaran bir BIST yüz endeksi. iki yüz günlük hareketli ortalamaya son iki üç yılda sadece iki temas var. Bu yıl Eylül-Ekim aylarında düşüşte, bir de iki bin yirmi üç yılında, iki bin yirmi üç yılında Nisan aylarında, onun haricinde çok dik bir açıyla yukarı giden trendimiz vardı. Maviyle gösterdiğim trend iki bin yirmi dört trend dediğimiz iki bin yirmi dördün başından başlayan ve on bir bin seviyelerine kadar bizi bankacılık endeksinin önderliğinde taşıyan trendimiz kırıldıktan sonrasında Temmuz ayından beri bir düşüş içerisindeydik. dört aylık bir düşüş yaşadık BIST, e, Borsa İstanbul'da. Sonrasında Kasım ayının başından beri yine bir yükselen trendimiz var. Alçalan trend kırıldıktan sonra yükselen trendimizi de bu şekilde çektik ve şu an için yükselen trend Borsa İstanbul'da devam ediyor. Rahatlıkla söyleyebiliriz bunu. Burada önemli seviyelere gelecek olursak eğer, tabii ki ana desteğimiz iki yüz günlük hareketli ortalama diyebiliriz. Trend desteği daha kısa vadeli bir, e, destek olarak tabii ki takip edilebilir. Sarı renkle gösterdiğim trend, e, grafiğin periyodu günlük, e, bunu da söyleyeyim.
Şöyle ki on bin seviyesi önemli. Neden önemli dersek eğer, Ağustos'tan beri gelen daha minör bir trendimiz var burada. Bu da kara pazartesi düşüşünden itibaren oluşan, aslında orada genişleyen bir formasyonumuz vardı. Bu şekilde. Burada bir dönüş formasyonu oluşturduk. Aşağısına kırılsa da çok kalıcı olmadı sonrasında ve buranın üst bandı beyaz ile gösterdiğim trend şu an için kırıldığından itibaren destek olarak çalışıyor. Yani şunu rahatlıkla görüyoruz ki geçtiğimiz hafta buraya üç kez temas edildi. Cuma günü altında da bir fiyatlama oluştu ama sonrasında günün en yükseğinden günü kapatmayı başardık Cuma gününde ki bu oldukça güzel bir güç göstergesiydi. Bu desteğin güçlü şekilde çalıştığını bize teyit ettirdi ama yukarıda düşerken gap bıraktığımız, yani boşluk bıraktığımız bölge şu an için direnç olarak çalışmaya da devam ediyor. Buraya kabaca on bin iki yüz on bin dört yüz bölgesi, yani yüzde ikilik bir marj oluşturan bir bölge olarak bakabiliriz. Yola devam etmemiz için bu bölgenin aşılması gerekiyor ve bu bölgenin aşılması önceki dirençlerimiz kadar kolay olmayabilir. Burada bir süre bir sıkışma görebiliriz. Belki bir e, haber akışıyla, gelen pozitif haberle vesaire burayı güçlü şekilde kırabiliriz de ama bu bölgenin ciddiyetini anlamamız lazım. Yani en başından beri henüz e, trend başlamamışken bile yukarıda dirençleri sayarken ben bu bölgenin öneminden bahsediyordum. Gelirsek eğer en zor sınavı vereceğimiz bölge burası olacak diye. O bakımdan on bin iki yüz on bin dört yüz bandı takip edilmeli. Burası güçlü bir direnç bölgesi. Hisselere yavaş yavaş yorumlardan bakabilirim. İlk olarak O Y A K C sorulmuş. Çimentolara bir bakalım. O Y A K C ile başlayalım. BIST yüzden çıktığı için, BIST otuzdan çıktığı için ekranımda yok şu anda. Açayım. Grafik de güncel değil. Grafiği güncelleyelim. Yakın zamanda sermaye arttırımı da olmuştu. Yani şu an için O Y A K C'ye baktığımız zaman burada e, güçlü bir e, trend oldu. Yani parabolik diyebileceğimiz bir hareket oluştu. Bunda da öncelikle faiz indirim süreci, gayrimenkul yatırım ortaklığı ve çimento hisselerinde olabildiğince güçlü bir momentum oluşturmuştu. Sonrasında ek olarak da burada Suriye ile ilgili olan haber akışı, işte o tarafta işte biraz daha e, siyasi makro e, şeylerin, jeopolitik risklerin biraz azalması vesaire, orada bir düzen oluşursa işte inşaatları bizim şirketler yapacak vesaire hikayesiyle burada e, çimentolarda, çimento hisseleri de güçlü şekilde ralliye devam etti.
Burada eğer döndüğü bölgeye bakacak olursak e, tabii ki yirmi lira bölgesinde bir boşluk var ama şu an için bu boşluğu almadan devam etme eğilimine girmiş. Aslında tüm e, gapler, tüm boşluklar kapanacaktır gibi bir algı var bizim piyasamızda genel olarak Borsa İstanbul'da ama böyle bir durum yok. Tam tersi boşlukların kapanmadan hareketin devam etmesi aslında daha büyük bir güç göstergesidir. Çünkü bu bölge destek bölgesi olduğu için yirmi lira bölgesi. Burada bekleyen alıcılara mal vermeden tekrar kalkmış diyebiliriz. Yani şöyle ki yirmi yetmiş diyebiliriz kabaca. Önceki tarihi zirve zaten bölünmüş fiyatlı. Tarihi zirve değil ama Temmuz ayındaki bu yıl içerisindeki yükseği. Korunduğu sürece trend yukarı yönlü devam edebilir. Çünkü diğer bu benzer gündemden fiyatlanan diğer hisselere baktığımız zaman özellikle mesela Kardemir bir satış geldikten sonra güçlü alımın sonrasında tekrardan trende devam ettiğini ve yine zirve yenilediğini gördük. O bakımdan buradaki trendler gördüğümüz kadarıyla şu an için devam etmekte. Çimento ve diğer demir çelik grubu için konuşuyorum. Bu en son Suriye meselelerinden fiyatlayan endeksler, sektörler için söylüyorum. O bakımdan burada yirmi yetmiş ve sonrasında yirmi lira bölgesi korunduğu sürece bir problem şu an için Oyak C'de, Oyak Çimento'da görünmüyor. Tekrar yorumlara dönelim. Akbank sorulmuş. Akbank'a geliyorum hemen. Akbank'ta Temmuz ayından gelen alçalan trend yine kırılmış durumda. Şu an için bir yükselen trend içerisinde hareket etmekte. Ana trendini çizecek olursak şu şekilde bir ana trend Akbank'ta var. Kasım ayından beri yine aslında endekse paralel, çünkü endekse korelasyonu en yüksek olan grup zaten bankacılık hisseleri olduğu için endeks grafiklerine benzer bir grafik görmemiz oldukça doğal olacaktır. Burada hareketli ortalamaların da üstünde alçalan trendini de kırmış durumda şu an için. O yüzden Akbank yükseliş trendi içerisinde şu an yükselişine devam ediyor ama tabii ki yetmiş lira civarlarında önceki tarihi zirvesi zaten ikili tepe yaptığı bölge. Burası tekrardan direnç olarak çalışması beklenebilir. O bakımdan burada biraz daha momentumun yavaşlamasını bekleyebiliriz yetmiş liralara yaklaştıkça. Yani direnç olarak illaki çalışacaktır ama sonrasında buraya geldiğindeki tepki önemli olacak. Burada güçlü bir fiyat hareketi görürsek tabii ki tarihi zirvenin üstünde fiyatlamalar da olabilir. Zaten şu an için yakın vadeli çizdiğimiz trendin oldukça yakınında, yani burada altmış iki lirayı destek olarak söyleyebiliriz. Hemen hemen yüzde ikilik bir marj yapıyor bu da. Tekrardan yorumlara geldim. Anadolu Efes sorulmuş. Anadolu Efes'e bakıyorum.
Kayıtlı bir grafiğim yok ama hemen çizebiliriz. Burada Anadolu Efes'te öncelikle zirveden geri çekilmeye bakalım. yüzde kırk ikilik bir geri çekilme var. yüzde kırkın üstünde. Genellikle bu tarz hisselerde görmeye pek alışık olmadığımız düzeltmeler. Ama şöyle ki uzun zamandır çok dik açıyla giden bir yükselen trendi varken bu tarz aslında olumsuz haber akışlarının geldiği dönemlerde, yani düzeltmeye bir bahane bulunduğu zaman bu kadar net düzeltmeleri de aslında normal karşılamak lazım. Çünkü yani iki bin yirmi dört başından bakarsak bile hisse dipten zirveye yüzde yüz otuz beşlik bir rally yapmış. O bakımdan yüzde kırk bir düzeltmeyi burada doğal kabul edebiliriz. Şu an için yükselen dip yapısı oluşmuş durumda. Yani zaten yüz yetmiş beş lira bölgesinde bir ikili dip yapmış. Burada ana destek olarak çizebiliriz ama tabii ki buradan zaten oldukça uzaklaşmış durumda hisse. Burada yükselen dipleri de görüyoruz. Yani birinci dip yüz yetmiş beş lira, ikinci dip yüz doksan beş lira burada. yüz, iki yüz günlük hareketli ortalamanın hemen üstünde. Üçüncü dip de iki yüz lira bandında. Burada trend yapısı yukarı yönlü dönmüş görünüyor. Yani Anadolu Efes'te şu an için teknik bir problem yok. Eğer destek çizecek olursak da burada zaten daha öncesinde tarihi zirve olarak çalışmış, yükseliş onayı almış. Tekrar direnç olarak Eylül ayında çalışmış. Burada Kasım ayında direnç olarak çalışmış. iki yüz yirmi lira bandını burada yakın destek olarak takip edebiliriz. iki yüz yirmi liranın üstünde kaldığı sürece yükselen dip yapısı devam ettiği için yükseliş trendine devam etme ihtimali daha kuvvetli görünüyor Anadolu Efes'in. Ford Otosan'a bakıyorum hemen. Ford Otosan biraz e, bu yıl içerisinde otomotiv hisselerinden pozitif ayrıştı. Yani şöyle ki çok büyük e, yatırımcısına bir getiri sunmamış olsa da aslında tabii iki bin yirmi dördün başından alırsak yine bir getiri var birçok otomotiv hissesinde. Bunu göremiyoruz ama burada tabii ki e, son yükseliş trendlerine çok fazla otomotiv tarafı eşlik edemedi. Burada zaten belli başlı riskler var. Yani şöyle ki özellikle Avrupa'daki üreticilerin, otomobil üreticilerinin kötü durumda olması, zor durumda olması bizim tabii ki içerideki otomotiv hisselerimizi, şirketlerimizi de etkiliyor. Bir de pazara yeni giren Çinli üreticilerin oluşturduğu tehdit var. Bunlar ne kadar işte pay alacaklar pazardan vesaire. Bunların hepsi birer belirsizlik. Belirsizlik de biliyorsunuz borsanın en e, sevmediği şey. Ondan dolayı burada otomotivde biraz e, biz bu yıl negatif fiyatlamalar gördük ama Otosan'a baktığımız zaman genel olarak biraz daha e, yatırımcısını daha mutlu etti diyebiliriz. Yani düşüşler çok sert olmadı burada. Zirveden geri çekilme vesaire.
<clears throat> Birçok otomotiv hissesinde bir yükselen trend göremiyoruz ama burada Ekim ayında alçalan trendini, Mayıs'tan gelen bin iki yüz elli lira zirvesinden gelen alçalan trendini yukarı yönlü kırmış görünüyor. Trend yapısı da gördüğümüz gibi zaten dipler sürekli olarak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci dip olarak hepsi bir öncekinden daha yukarıda oluşmuş durumda. iki yüz günlük hareketli ortalamasının da üstünde seyrediyor. Burada bence Otosan'da pozisyon almak, bin otuz lira direnci var yukarıda. Hemen zaten buraya iğne atıp geldiğinde daha öncesinde yakın zamanda görebiliyoruz. Aşağıda da iki yüz günlük hareketli ortalama var. Buranın da destek olarak çalıştığını yine bariz bir şekilde görebiliyoruz. Kırılım yönüne göre pozisyon almak bence daha makul olacaktır. Aşağıda dokuz yüz altmış, yukarıda bin otuz lira. Kırılım hangi tarafa gelirse güçlü bir hareket bekleyebiliriz ama şöyle ki dokuz yüz altmış liranın altında dokuz yüz yirmi lira bölgesinde zaten uzun vadeli trend desteği, e, geçiyor. Bu trend iki bin yirmi ikiden beri iki yüz otuz liradan beri devam ediyor. Burada zaten bütün riskler hemen hemen hissede ve sektörde fiyatlandığı için bu trendin kırılmasında çok fazla ben beklemem. Kırılırsa tabii ki ona göre davranmak, stop loss çalıştırmak makul olacaktır ama burada trend desteğine de bu kadar yakınken bin otuz lira bölgesine bir hareketi ve o kırılımla birlikte yeni bir trendi ben daha olası görüyorum şu an için Ford Otosan'da. Yorumlara geldim tekrar. Türk Telekom'a bakıyorum. Türk Telekom bu yıl içerisinde pozitif seyreden hisselerden olmasına rağmen özellikle telekomünikasyon ve iletişim tarafı, bankacılık önderliğinde giden endekste sanayi tarafı zayıfken yatırımcısını mutlu etti. Burada biraz son dönemde dinlenmeye girmiş ve endeksle hareketin korelasyonu biraz bozmuş durumda. Burada çizdiğimiz trendi oldukça zorluyor şu an için. Yine yükseliş trendinin etrafında geziniyor ama şu şekilde trendi düzeltebiliriz. Biraz yamuk olmuş önceki çizdiğim. Trend desteğinden burada her değdiğinde tepki aldığını görüyoruz ama biraz dediğim gibi bu trendi aşındırmaya başlamış. Trendin üstünde kaldığı sürece bir problem Türk Telekom'da görünmüyor. Zaten temasları görüyoruz. Günlük kapanış esas almak daha doğru olacaktır. Burada şu an için Trend korunduğu sürece yine yukarı yönlü hareketin devamını bekleyebiliriz. Burada bir handikap yakın zamanda BIST otuz endeksine dahil olmuş olması Türk Telekom'un. Neden handikap diyorum? Aslında bu olumlu bir e, durumdur tabii ki baktığımızda ama genel anlamda bir süre BIST otuz hissesi, BIST otuz endeksine alınan hisselerde daha öncesinde maliyetlenenlerin BIST otuza girmesiyle birlikte satışlarını görüyoruz. Burada yatırım fonlarının çok yüklü alımları olduğu için bir hissenin BIST otuza dahil olması sonrası burada biraz daha mallar oraya park edilip diyelim hani biraz daha dinlendirilebiliyor hisseler. Düzeltme içerisine girebiliyor. Mesela yakın zamanda Ülker örneği de var. BIST otuza girdikten sonra çok ciddi bir düzeltme yaptı ama burada Türk Telekom temel anlamda yine güçlü kalabilen bir şirket olduğu için bu düzeltmeyi nominal olarak düşüşten ziyade burada biraz vadeye yayılan bir sıkışmayla yapıyor. Şu an için trend korunduğu sürece bir problem yok. Bence e, Telekom bakmışken Turkcell'le bakalım. Turkcell'e baktığımız zaman teknik anlamda ben biraz daha fazla beğeniyorum burada. E, zaten yine trendi devam etmekte. iki bin yirmi üç Haziran'dan otuz iki liradan otuz liradan hatta başlayan yükselen trend şu an için görünümünü koruyor. Temmuz'dan gelen zirve zaten sonrasında düzeltme yukarı yönlü kırılmış durumda ve yükselen trend yapısı şu an için Turkcell'de devam ediyor. Bu şekilde bir trendle takip edilebilir. Biraz daha belirgin olması için şöyle çizeyim. Baktığımız zaman yükselen trend içerisinde bir doksan dört lira e, direnci vardı. Bu direncin üzerinde fiyatlamanın oluşmasıyla zaten Cuma günü yüzde iki altmış yedilik, yüzde iki buçuğun üstünde bir yükselişle günü tamamladı. Burada e, Turkcell biraz daha teknik anlamda bana telekom-, telekomünikasyon tarafında daha potansiyelli duruyor ama genel olarak karlılığın yüksek devam ettiği, e, olumlu baktığım sektörlerden yine bir tanesi. Çünkü zaten bunları biz gayet net hayatımızda görebiliyoruz. İşte telefon kullanıyoruz, bir internet hizmeti alıyoruz. El mahkum bu iki şirketten bir tanesinden alıyoruz ülke içerisinde. Hani biraz tekele yakın bir piyasa var. O bakımdan fiyatlama güçleri oldukça yüksek bu şirketlerin. Maliyet artışlarını olabildiğince fiyatlarına yansıtabildikleri için karlılıkları da bu para politikasının sıkı olduğu dönemde bile çok fazla etkilenmedi. O bakımdan iletişim tarafı iyi gitmeye devam edecektir diye düşünüyorum. Yorumlara geldim tekrar.
Ereğli'ye bakalım. Ereğli'de bölünme sonrası grafik biraz bozulmuş ama tekrardan bir grafik çizeyim. Burada Ereğli'de baktığımız zaman geniş perdede döngüsel bir şirket olduğu için aslında son dönemde biraz özellikle demir çelik tarafı tamamen baktığımızda endeksten ayrışmış durumda. Yani pozitif olarak da ayrışabiliyor, negatif olarak da ayrışabiliyor ama döngünün en kötü zamanları hemen hemen ben geride kaldı diye düşünüyorum. Yani bir daha bu fiyat bölgelerini çok ben göreceğimizi düşünmüyorum. yirmi liranın altı. Önceki fiyatla işte kırk liraydı. Bedelsiz sermaye artırımı yapıldı yakın zamanda ama geniş pencereden baktığımız zaman zaten yükselen dip yapısı sürekli olarak korunmuş. Burada yani bir trendin içerisinde olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Şu anda yine aynı şekilde yükselen trend devam etmekte. Biraz demir çelik tarafında Kardemir şu an için fiyatlama olarak daha güçlü. Çünkü nedenine bakacak olursak eğer biraz daha inşaat demiri üretmesinden dolayı Suriye gündeminden daha iyi nemalanmış durumda. Kardemir'e de hemen teknik olarak bakacak olursak kayıtlı bir grafiğim yok ama hemen şöyle çizelim. Burada zaten kısa vadeli yaptığı alçalan bir trend vardı. Aslında buna bir üçgen formasyonu da diyebiliriz. Bu üçgenin kırılımından itibaren yukarı yönlü hızlı bir hareket başladı. Yüksek açısı yüksek olan bir ivmeli bir trend başladı burada. Tekrardan buraları ziyaret eder mi bilinmez ama şu an için zaten rüzgar arkasında bulunuyor. Burada <clears throat> az önce O Y A K C'den bahsederken verdiğim örnek, ilk gelen alışlar pazartesi günü hafta sonu Suriye meselesinden sonra satışlar karşılandıktan sonra cuma günü özellikle güçlü kapanışla tekrardan o bölgenin üstüne attı. Yani burada hani bu kırmızı muma bir silkeleme diyebiliriz. Genel olarak yani burada aslında kısa vadeli bir beklentiden ziyade uzun vade bir şeylerin fiyatlandığını gösterdi bize. otuz liranın üstünde kaldığı sürece teknik anlamda oldukça potansiyelli duruyor Kardemir. Burada demir çelik tarafının uzun süredir de dinlendiğini düşünecek olursak eğer bu tarafta özellikle Ereğli ve Kardemir'de bundan sonrası biraz daha iyi olabilir diye ben düşünüyorum. Tekrar yorumlara geliyorum. Enka sorulmuştu. Ona bakalım.
Enka son dönemde bir iki yıl öncesine gidecek olursak biraz Rusya-Ukrayna savaşının çıkmasından sonra geride kalmış hisselerden bir tanesiydi. Yani aslında BIST otuzun oldukça iskontolu denilebilecek hisselerden bir tanesiyken burada uzunca bir süre fiyatlama yapamamıştı. Bu yıl içerisinde yeni bir trend verdi. Yani bu yıl BIST'in, Borsa İstanbul'un ve BIST yüz endeksinin hareketine baktığımız zaman banka dışı sektörlerden olup da yükselen trend içerisinde ve yatırımcısına kazandıran az sayıda hisse var. Enka da bunlardan biriydi. Biraz da fiili dolaşım oranının düşük olması da tabii ki burada trendlerin daha güçlü olmasını sağlamakta. Burada e, ana hikaye aslına baktığımız zaman Rusya-Ukrayna savaşının bitme ihtimali olabilir. Çünkü Trump'ın seçilmesiyle özellikle çok güçlü bir fiyat hareketi oluşmuştu. Trump'la ilgili beklenti de işte dünyadaki savaşları bitirecek. Başta Rusya-Ukrayna tarafı olmak üzere. Burada bu beklenti zaten masada. Yani eğer savaş biterse gerçekten orada şu an için bununla ilgili işte Zelenski'nin işte Putin'le görüşmek istediği, biraz daha artık barış yanlısı olduğu vesaire söyleniyor. Burada yükselen trend devam edebilir. Bu haber geldikten sonra uzun vadeli olarak şirketi iyi etkileyeceği için böyle bir kar satışı vesaire gelse bile ardından yükselen bir trend devam edecektir uzunca bir süre bu gündemden dolayı geri kalmasıyla da birlikte. Ama yükselen kanal da teknik anlamda şu an için bu şekilde, içerisinde bir kısa trend de çizmemiz gerekirse bu şekilde bir kısa vadeli trendi de Enka'nın bulunuyor. Burada elli iki liranın üstünde kaldığı sürece elli altı lira kanal tepesini tekrardan zorlayabilir. Burada bu kanal yukarı yönlü kırılıp kalıcı olursa zaten kanalı e, tekrardan bir paralelini yukarı atarak ikinci kanalda artık takip ederiz ve yüz lira gibi hedefleri olur. Ciddi bir potansiyeli olur. Ama dediğim gibi burada belirleyici olan unsur bence o tarafta savaşın e, seyri olacaktır. İş Bankası'na da e, bir bakalım, yorumlarda gördüm. İş Bankası son dönemde biraz da bu birleşme hikayesinin uzaması ve biraz daha böyle detaylandırılmasıyla bankacılık tarafında pozitif ayrışamayan hisselerden, yani bir Garanti Bankası'na baktığımızda, bir Akbank'a baktığımızda daha güçlü fiyat hareketleri görüyoruz. Burada özellikle son Cuma günü gelen satışlarla da biraz daha net bir trend olmadığı için İş Bankası'nda ben yatay seviyelerle takip etmeyi daha doğru buluyorum. Burada on üç kırk desteği ne hemen vurup oradan kalkmıştı Cuma günü. on üç otuz dokuz görülen en düşük seviye burada. on üç kırkın üstünde kaldığı sürece buradan bir tepki hareketi olabilir diye düşünüyorum ki son birkaç günde hemen hemen kırmızı barların boylarını, uzunluklarını görüyoruz. Burada bir tepki oluşması için bence aşırı satış bölgesinde diyebiliriz kısa vade için tabii ki. on üç kırk korunduğu sürece yukarıya dirençlere bir hareket gelebilir ama şöyle ki teknik anlamda bu on beş on bölgesi gördüğünüz gibi defalarca kez destek olarak çalışmış ve sonrasında aşağıya düşüşün sert şekilde kırıldıktan sonra sert şekilde başladı. Yani kabaca buraya işte on dört seksen on beş bandı da diyebiliriz. Önemli bir sınav olacaktır. Burada bu bölge biraz yine endeksin on bin iki yüz on bin dört yüz bölgesine benzemekte. Biraz daha sanki bankacılığa göre pozitif ayrışabilmesi için, yani diğer bankalardan daha iyi fiyatlanabilmesi için pozitif haber akışına ihtiyacı var diye düşünüyorum. Belki de işte bölünme, düzeltiyorum, birleşme ile ilgili bu iş holding meselesiyle ilgili pozitif bir haber olabilir. Olursa eğer bu bölge aşılacaktır ama bir pozitif haber açılmadan biraz burası zor bir direnç olarak görünüyor. Saat sekiz elli sekize geldi. Burada tekrardan bir endekse bakıp sonrasında bugünlük bitirelim bence. Bugün açılış olarak pozitif bir açılış bekleyebiliriz. Şu an için en azından negatif bir açılış olması için herhangi bir sebep yok. Burada Cuma günü de günün en yükseğinden kapatmamız bize tekrardan bugün on bin iki yüz direncini gösterebilir. Ama buradan gelecek tepki önemli olacak. Yani ilk denemede bu kadar güçlü bir direncin üzerinde kalıcı olmak zaten sürpriz olurdu. Yani beklenmedik bir durum olurdu. Özellikle trendimizin de Kasım ayından beri ne kadar güçlü devam ettiğine bakarsak buradan bir ufak düzeltme bence daha iyi oldu ki zaten sadece iki yüz iki yüz elli puanlık bir düzeltme yaptık ve minör trend desteğinin üstünde kalmayı başardık. on binin üstünde kaldığımız sürece bir problem teknik görüntüde BIST yüz endeksinde teknik anlamda yok ama on bin iki yüzün üstünde de artık kalıcı olmayı görmemiz lazım. Bugün bu direnci tekrar deneyebiliriz. Oradaki seyir önemli olacak. Burayı dediğim gibi on bin iki yüz on bin dört yüz bandı geçildikten sonra önceki tarihi zirveye kadar çok büyük majör bir direncimiz bulunmuyor. O bakımdan bu bölgenin üstünde kalıcı olabilirsek çok da uzun olmayan bir vadede yeni bir tarihi zirve BIST yüz endeksinde ben görebiliriz diye düşünüyorum.
Bakalım inşallah on bin iki yüz on bin dört yüz bandı bu hafta içerisinde geçilir. Takip etmemiz gereken band aşağıda da yine kabaca on bin seviyesi olarak bakabiliriz. Saat dokuza geliyorken yavaş yavaş bitirelim. İzleyen herkese ben teşekkür ediyorum. Bugün bol kazançlı, bereketli bir gün olmasını diliyorum herkese. Görüşmek üzere.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve otuz yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.